ve sahibi şeriat tarafından kullanılan malzeme açısından bir tehdit sözü var orada. Diyor ki sen kaçırdın burada. Ve fıkıh kitaplarında da bu kaçırmaya dikkat edildiğinden mesbuk denmiştir. Sebkat etme. Yarışmada da öyle denir. Yani namaz orada sizin önünüzdedir. Namazı yakalayamadınız, kaçırdınız demektir. Ve fukahanın meseleye yaklaşımında da bir tehdit vardır hadisatında. Bununla da bir taraftan deniyor ki size, namaz vakitleri sizin için zamanınızı tanzim etme açısından çok önemli nirengilerdir. Bir kere hayatınızı onlara göre ayarlayın. O bir dinlenme ise bence o dinlenme vakti hiç fevt edilmemeli. Mektepteki çocukların teneffüse çıkma zilleri gibi böyle kulağınız vakit yaklaşırken ezanda olmalı. Tın ezan. Hemen siz de mescitte hazır olmalısınız. Ne sünnet kaçmalı ne de farz kaçmalı. Tembihini yapıyor burada. Yoksa siz mesbuksunuz, namaz sebkat etmiştir. Kalkıp sonra yerine getirdiğiniz namaza da kaza denir diyor. Bu kaza şer'i manada kaza değildir. Belki muahaze olmazsınız ama fakat her vicdan bundan ürpermeli. Çünkü bir şeyi fevt ediyor.